İyi akşamlar. Tabii bu videoyu izlediğinizde gene akşam mı olur, sabah mı olur bilmiyorum. Yarın sabah direkt startı vereceğiz. Polo yapım aşaması başlayacak. Sanayilerde gene delirmeceler, çıldırmaceler, kopmaceler.
Hangi polo?
Kırmızı polo bizim kardeşim, seversin.
Ha. Wow.
Yarın basıyoruz. Jantımızı takıyoruz, kemerlerimizi kırmızı yapıyoruz.
Çılgınlar gibi.
Evet, ve birçok minimum şey yapıyoruz. Çünkü birçok şey yapmayı seviyoruz. Ama hangileri sığar, hangileri sığmaz bilmiyorum. O yüzden şimdiden de net bir şey söylemek istemiyorum. Ama polo videolarını sevdiğinizi düşünüyorum.
Ben şahsen hep beraber olduğumuz halde bile videoları beraber çektiğimiz halde bile evde izliyorum. Ciddi anlamda söylüyorum bunu. Hani izlerken gülüyorum nedense bilmiyorum kendimize.
Sen o palyonun videosunu attın mı, basma videosunu?
Yok, dağıtmadım.
Özden'in kanalında da güzel videolar var. Bugün sen neye attın?
Bugün motor yenileme, motor yükleme videosu var, onu atayım.
Aynen. 131'in yapım aşamalarını da Özden'in kanalından takip edebilirsiniz. Onun haricinde iki kanalda da güncel videolarımız oluyor.
Aynen.
Bu şekilde ilerliyor. Sizi daha fazla sıkmadan bağlanıyorum konuya direkt. Bağlandım. Coilover'larımız burada. Şimdi de coilover'lar takılacak. Şuradan da bir bakla keseceğiz. Şöyle. Hadi bismillah. Amin. Arıcıoğlu Yavuz abiden jantlarımızı temin ettik VRC. Ne düşünüyorsun Talip, ünlü bir jant yorumcusu olarak bu jantlar hakkında?
Modeli çok güzel. Gerçekten jant yapmışlar yani.
Sağlamlığı, rengi mengi hepsi on numara.
Aynen, çok canlı duruyor.
Göbekler için de teşekkür ederiz Yavuz abi.
Hiç beklemiyorduk göbeği.
Gayet şık.
<laughs> Birazdan olacaklar.
Bakalım nasıl olacak. Araba şu an bu halde. Arkayı bir kestirdim ama sanırım tam olmadı. Talip de dedi ki 17'leri takalım bir bakalım. Biraz kalkık kaldı gibi geldi. Bu jantların bir tık koyusunu önermişti herkes. Bir tık koyusu kırmızı arabada güzel olacağını düşünmedim.
Mücahit, onlar öne takılacakmış onlar.
Ondan dolayı onu takmadım. Şimdi bir takalım bakalım nasıl olacak artık. Ben de merak içindeyim.
Bizim adilerden gelen giden var mı?
Kimlerden mesela?
İsmet adi deyince Durmuş, Özden, Erman.
Zaten iki tane adi var.
Hangisi?
Biri Durmuş.
Durmuş'la Özden mi?
Biri de İsmet.
İsmet.
İsmet beni tehdit ediyor bu aralar.
Niye?
Bir tane video ele geçirmiş. Yok oraya buraya atacağım. Yok yayınlayacağım.
İsmet'in canı güzel bir dayak istiyor bence artık.
Yani. Ona sıkmam lazım bu aralar.
Bak ne yapıyor, lastik tepikliyor orada.
Bir ay yakaladım.
Lastiği niye tepikliyor?
Bir tane video çıkarmadan
Bu arada amortisör şöyle oldu. Hemen kirlenivermiş zaten. Şimdi oyunun kartları yeniden dağıtılıyor.
boya sıkacağız mı?
Orijinale çevirme işlemi Talip'le birlikte.
Böyle jant ön plana çıkar.
Gördüğünüz gibi gayet steril bir koşulda maskelemesini yaptı. Kesinlikle profesyonel bir şekilde çalışıyor. Fırında boya denilen bir sistem. Gayet steril koşulda maskesini, burunluğunu, oksijen tüpü falan her şey gördüğünüz gibi steril, A kalite. Yeni sanayi standartlarına uygun.
Yaptıydık.
Kaç yaptın?
Koyuyla 2,5.
Kanka bu o kadar basık olmasın, yola gidecek çünkü. Yani lastiğin bir tık üstünde olabilir. Uygun mudur senin için? Kabul eder misin?
Uygundur. Yola gidecekse iyi. En iyisi.
Geldiğinde bunu zibil indiririz.
Bence de.
İşte aile arabası olunca böyle sıkıntılar oluyor.
Bazen aile arabası olur. Bazen piyasa.
Şu an böyle bir ralli görüntümüz var. Haydi.
Kardeşim o kurşunlar düşüyor, tamam mı? O kurşunlar burada düşüyorsa yolda niye düşmesin? Düzgün yapıştır şunları.
Neye düşsün? Baksana hayvan gibi yaptı.
Sonra direksiyonlarımız yamuk, araba titriyor. Düzgün yapıştır onları. Çift taraflı bana getireyim mi kardeşim?
Niye çalışan adamı rahatsız ediyorsun hadsiz?
Kardeşim çalışıyor ama düzgün çalışmıyor.
İşçilik sıfır mı?
Adam jantı aldı, kurşun yere düştü. Bak attı attı, gördüm.
Şimdi yapınca buna bir daha yapacaksın değil mi bağlantı?
Tabii ki.
Ha?
Tabii ki yeni.
Niye bir işi iki defa yapıyorsun?
Ya olabilir, teknik bir sorun oluştu.
Ha?
Niye bu kadar dert ediyorsun kendine?
Ya bu teknik bir sorun değil aslında bence.
Arabanda var mı sıkıntı?
Var.
Bu çocuk hiç iş beğenmiyor.
Aynen.
En iyisi ne yapalım bunu?
Memnuniyetsiz.
Bak birazdan buradan çıkacağız bu arabayla. Diyeceksin ki bu araba titriyor.
Şu bijonlar. <laughs> Bijonlar ver.
Ne istiyorsun?
Hayatında arabaya binmemiş ki işte sizin sayenizde arabaya biniyor, geziyor. Titremeyi falan nereden biliyorsa. <laughs>
5 milyon mu bu?
Yarın cam filmine gidiyoruz Erman sonunda. Saat 10.
Bir tane daha
Sonunda gidiyor muyuz?
Evet.
2 haftadır gideceğiz.
Aynen.
Olsun, geç olsun güç olmasın ya.
Aynen.
var mı Okan S2000'de bir sıkıntı?
Hiçbir sıkıntı yok garip bir şekilde. Sen
Bak bak.
Bundan sonra
bizim ekipte bak, bizim ekipte senden tek memnun olan benim. Talip.
Çağdaş da memnun ya. Çağdaş abi de memnun.
Aynen, bir de Çağdaş'la ben.
Çağdaş memnun da Çağdaş arabaya binmiyor.
Özden'in şahsen 22 tane lastiğini parçalamışsın.
Özden doğuştan memnun. <laughs> Hiç bugüne kadar kanka bir sıkıntı var demedi.
Çağdaş'ın memnun olması normal ama binmiyor arabaya.
Ondan olabilir mi?
Evet.
Niye?
Arabayı bilmiyor ya, ondan memnun Çağdaş da diyor.
Yani araba yakmıyordur onun.
Yoksa o da memnun değil.
<laughs>
Okan'ın da büyük ihtimal böyle sinirli bir tarafını gördün. Düzgün yaptın arabayı.
Ya ne alakası var?
Cevap ver.
Ne alakası var ya?
Tabi bizim arabalarımız 10 milyarlık araba olduğu için, yani 20 milyarlık araba olduğu için bize o kadar ilgi alaka yok.
20?
CV ver 20'ye Talip'e hemen.
Aynen ben alayım hemen 20 milyar.
Aynen.
<laughs>
Konuşuyor işte.
Şu an Talip diyor ki bir tanesini sıkayım gel sök erkek sen sökebilirsen diyor. Erman da yapmadı. Böyle Erman'ı yakından video çekince çok hoşuna gidiyor.
<laughs> Şöyle çekik gözlerini nasıl bakıyorsun diyor.
Çapyan.
<laughs> Şabyank.
Çabi. Çabi. Çabi ne haber Çabi? Çabi jantlar böyle oldu indirince Çabi.
Kanka çok güzel oldu ya.
Aynen. Hala basıklığı konusunda derin şüphelerim var ama bakalım. Bir çıkartalım dışarı, atalım antrikotu göreceğiz. Bunu Erman açacak.
Aç bakalım hadi. Ayak kullanmayacaksın. Allah sökme yeter.
Dur bekle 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 kardeşim bir saniye.
Sen sık.
Yalandan motor sporlarında bu hafta konuk Talip mi?
Bunu Talib'e <laughs> armağan ediyorum arkadaşım.
Bizden bir milyon anahtarı kazandın Talip.
Kanka yanlış yeri sökmüş. Alttakini sık dedim ben. <laughs>
Yok, sürtme yapmaz zaten.
Vallahi kanka basıklık çok güzel olmuş.
Aynen, bence de güzel olmuş şu an içim ısındı.
Şimdi şuraya düzgünce koysan şu arabayı.
Sakacağız ya. Egzozcu Muhammed abimiz egzoz gönderdi. O bir sonraki videoda olacak büyük ihtimal.
Hadi bakalım.
Şu an trendlerde 22 olmuştuk. 21 olmuşuz. Onun şaşkınlığı içerisindeyiz.
Yarım saat içinde.
Ne düşünüyorsun Erman Okur?
Kanka inşallah daha iyi trendlere ya. Olacağız. Bence olacağız.
Kardeşim trend mirent biz anlamayız. Biz sanayideyiz. YouTube sanayiye bekleriz seni de.
Anlamayız da trend deyince bir havada taklalar.
Gene havada taklalar.
Çat çat çat.
İşte bu şekilde buna benzer bir şey oldu. Teşekkür ediyorum Talip. Ellerine sağlık. Seviliyorsun.
Ben teşekkür ediyorum.
Düşüncelerin neler Erman hakkında?
Erman'a da takalım bir VRC ya.
Yavuz abiye buradan seslen.
Yavuz abi şimdi bu VRC'yi yapmışsın. Biliyorsun bu NK jantlar var. RPF 1 miydi? 0 mıydı? Öyle bir şeydi.
Öğren de gel.
5 lira abi jant. Ondan da bir takım böyle yapsan numunelikte. Çok güzel olmaz mı?
Yavuz abi çok satan jantların listesini istedi bizden zaten. Çok gideceğini düşündüğümüz.
Harbi mi?
Aynen. Böyle bir çalışma yapın dedi de bize.
Bizim çalışmamızda birinci numarada NK'ler var.
NK var. Talip görüşürüz. Çok teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Sağ olasın.
Ellerine sağlık. Bir daha toz isteme, tamam mı? Oğlum bulaşmasana adama.
Bunun benimle sorunu ne?
Oğlum artık biz trendlerdeyiz. Artık sakin olmamız lazım.
Ben bir şey yapardım da
Anladın mı?
Benimle sorun ne bu çocuğun?
Talib'e.
Anlamadım. Seni çok seviyor.
Bunu yapacağım ne biliyor musun Okan? Sadece jant kapaklarını kıracağım bunun. <laughs>
O zaman jant alırsın kuzen. Olmaz mı?
Kapağı jant.
Şimdi next station. Tavan döşemesinin böyle bir sıkıntısı var. Şöyle salmış. Şuraya bir yapıştırıcı dökülüp şöyle ittirilecek sanırım. Bunu komple Polo GTI'deki gibi siyah yapmayı ve şuraları da siyahlara boyamayı düşünüyorum ama ilerleyen aşamalarda. Bakalım nasıl olacak.
Ben sıradım bunu. Biraz bakayım.
Yeniden Efe Garaj'dayız. Şöyle görünmekte herhalde. Burada da trendlerin adamı var.
Nasıl düştük trende ama?
Trendlerin Fatih'i var. Sabahtan beri kavga ediyoruz. Bu jantları bana vermeye çalışıyor. Bana da gri jantları kendine almaya çalışıyor.
Zaten
50 kuruşa Chip Power sticker'ı satıyor bana.
kırmızı aracı zaten gidecek jant bu renktir. Bunu istediğin kişiyle sorabilirsin. Ben senin için aldım bu jantları.
Hayır ama ben...
Bak sen takacaksın diye.
Ama...
Gene beni kandırdın, bende kaldı bu jantlar.
Evet. Öyle bir sıkıntı oldu. Şu an kırmızı emniyet kemeri yapılıyor bu. Kemerler yapılıyor şu an. Yüzde kaçtayız?
%100.
%100 müyüz? Bitti mi kanka?
Evet.
%100.
Şu an bitti abi.
Elinize sağlık. Arkaya yapıyoruz mu?
Arkaya yapmıyoruz kanka ya.
Yapmıyoruz mu? Tamam.
Çünkü baktım da zor, bayağı bir zor. Arka senin direkleri falan sökmemiz gerekiyor.
Hiç gerek yok o zaman. Önden selfilik kırmızı kemer.
Aynen, çok güzel oldu öyle. Aynen, çok güzel oldu bak.
Beni ezmez herhalde. Samet beklesene.
Çift power mısın?
Tabii ki de.
Aniden gelen.
Aynı benim jant rengi ha.
İşte gri gri kombin yaptım.
Bence de kombini bununla yap. Yok, gri değil bu.
Ha.
Bu şey, titanyum gri.
Anladım.
Tam senin benden alacağın jantlarla aynı.
Ama bir baksana şimdi. Şu güzelliğe bir baksana şimdi. Şöyle.
Aynen. Pazarlı mı?
Tamam mısın oğlum? Şey var, yay var. Arabanın altında yay.
Dur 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 dur.
Oradan direkt ona basıp yıkamaya fırlayacaktı. Niye aldın ki?
Yok olmaz olmaz şimdi.
Bak.
Janta bir şey olur.
Bak gri.
Benim jant çok kötü duruyor.
Basık mısın?
Çok güzel oldu ama jant işte. Hayatım boyunca araba yapıyorsun, ben ilk defa hatanı burada gördüm senin.
Bence bu jantlar çok güzel olduğu için çökmeye çalışıyorsun.
Çok kötü oldu, çok kötü oldu. Ay, şu benim janta baksana öbürsüne. Bak bak bak. Ya şu renk tatlılığa bak. Bak şu tatlılığa bak. Bak bak nasıl renk açıldı gördün mü? Tam senin arabaya göre kombin.
Tam bir üçkağıtçısın.
Ya <laughs> çılgın senin. Çok güzel.
Tam bir üçkağıtçısın.
Niye? Şimdi orada bak herkes diyecek ki abi bu jantı niye takmadın? Sana soracak. Ben de sıkıntı.
Sen niye öbür jantı istiyorsun?
Ben sen zora girme diyorum şimdi.
Ha, anladım.
Ne?
Anladım. Sen niye öbür jantı istiyorsun?
Ben senin araban daha göz önünde olduğu için sen daha yerlere gel diye diyorum.
Israr. Ha. Anladım.
Anladın mı?
Trend 20'lerden 15 yere çıktı diye.
Benim 12-13'e falan düş. En az araba süresini yakala. Aynı şeyler olsun. Bu jantla daha yerlere gelirsin.
Tamam. Bir iki ay takıl vereyim.
Geri vermem.
O zaman Yavuz abiyle konuşalım, Arıcıoğlu'yla.
Dürüstüm ben.
Seni jantlasın acil gri.
Yavuz abi bıktı zaten bizden. Gereken kaçıncı aradık adamı. Allah razı olsun, o da bayağı yardımcı oldu.
Tamam. Bakalım çözecek.
İnşallah çözecek.
Hadi bakalım.
Heyecan yaptım.
Ha?
Ne oldu?
Bir gün de bununla gezmez miyiz?
Bak. Bak gri jant bunu da yanlış takmış.
Değil mi?
Ben dedim ki bir tık füme.
Bununla değiş o zaman bak. Sende bir gri jant fetişistliği var.
Ben de gri.
Beğenmiyorsun.
Vallahi en son IBAN'ımı atacağım.
Kabullenemiyorsun.
Para toplayacağım, tekrardan alacağım grisini.
Bu Murat abinin ilk göz ağrısı mıdır? Nedir bunun olayı? Sıfır mı aldı bunu?
Sıfır aldı ilk arabası zaten. O yüzden çok seviyorum bunu. Bu sadece yakıştı. Zaten kendisi Sivas'ta 58 plakanın sonu da. Başı 07.
Harbiden belalı duruyor ha.
Aynen. Komple servis body kitti zaten araba.
Güzel, hoş, nice. Sevdim. 10 numara 5 yıldız olmuş. Dışarıda yağmur var ama aldırmıyorsun ha kanka. Elinize sağlık. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.